Merhaba. Ee, Serdar Atalay yerinde mi acaba randevum vardı? İsminizi alabilir miyim? Can güzel. Buyurun geçebilirsiniz. Teşekkürler. geç kaldım. arabalar park edecek yer bulamadım. Sorun değil. Ne yaptın? Bulabildin mi test sonuçlarını? Neden fikir değiştirdin? Daha önce bakmak istememiştim. O zaman öyle gerekti. Peki. Cihan. Yüzde 99.9 yazması yeterli biliyorsun değil mi? Ya yüzde sıfır yazar. Yani babası kesinlikle sen değilsin. Ya da 99.9. Arası yoktur. Anladım. Teşekkür ederim. 99.9 yazması yeterli biliyorsun değil mi? Ya yüzde sıfır yazar, yani babası kesinlikle sen değilsin, ya da 99.9 arası yoktur. Al aç bak, al aç bak bakalım Zeynep senin kızın demiş değil miymiş? Al yeter, tükendim ben artık yeter al. Zeynep. Ya ben bilmiyordum olanları çok üzüldüm. Gerçi ben bile üzüldüysen. Ama sen perişan olmuşsun kesin. Ama Barış da kızın kolundan tutmuş getirmişti Nurş'ta. Işte. Öyle de o kadar kolay değil o iş. Affetmelisin bence. Hem sen demiyor muydun duydum diye. Sen benim yerimde olsan ne yapardın? Delirirdim. Vallahi delirdim. Hatta kıskançlıktan ölürdüm yani. Önce bir güzel kıza dalardım. Sonra saçını başını yolardım. Kerim'e gidip bir tane tokat atardım. Sen ne şerefsiz, ne pislik, ne adik. E tamam Melis. istersen bu kadar yeter. Yani şey demek istedim. Öyle yapmak isterdin sanırım ama... Yapmaya da gerek yok bence. Hem kız da defolup gitti. Bir daha başın yanına yaklaşamaz bile. Ya kızları biliyorsun abicim. Böyle her şeyi uzatmayı çok severler. Bir iki trip atacak sonra barışacak. Bak görürsün. Can sen de bir şey söylesene. Ne yapacağım ben abicim ya? Ha? Ben, senin yerinde olsam kös kös oturmam öyle ama. Ne bileyim git çiçek al. Yüz bir tane gül al. Tek sayı önemli. Çift olursa ayrılabilirsiniz. Ya Sedat, bir su artık istersen lan. Tamam, sustum. Neyse ben gidiyorum. İyi misin? Başka bir şey olmadı değil mi? Ne gibi? Ne bileyim yeni bir şey oldu mu? gelemeyeceğim. Zeynep çıkmak istemiyor. Onun yanındayım. Ha, tamam canım. E Zeynep nasıl? Yani çok da iyi sayılmaz. Ya Barış da çok kötü ya. Şey sen e, Zeynep'le konuştun mu? Neyle ilgili? Ya geçen gün ben sana hani bir şey söylemiştim ya. Bir şeyler söylemiştim. Kerem'le ilgili. Ha, hayır canım yani söylesem bu zamanlıklar söylerdim zaten. Neyse tabii biliyorum o da doğru zaten. İyi sen git hadi konuşuruz sonra tekrar. Tamam. Tamam. Neredeydin? Can geldi de. ne diyor? Ya kantine gidiyormuş, beni de çağırdı. Bak bakalım burada ne var. Çözelim mi? Ay ama boş var ya. Hadi ama. Hı. Evet, evet. Hadi çözelim. İyi, tamam. Hadi. O zaman başlıyorum. İlk soru geliyor. Onu görünce mutlu oluyor musunuz? A. Evet. Kesinlikle onu görünce hala heyecanlanıyorum. B. Eskiden çok mutlu olurdum. Şimdi emin değilim. C. Nefretle sevgi karışımı. B. Eskiden mutlu olurdu. Tamam. O zaman şimdi ikinci soru geliyor. Büyük aşklar A ilk görüşte başlar. B birbirini tanımak ve sevmekle başlar. C nefretle başlar. Nefretle başlayan aşk mı olur ya? Çok saçma bence. İki gün içinde bu okuldan ağlaya ağlaya kaçacaksın. Göreceğiz bakalım. Göreceğiz. sana ne dedim? Benimle uğraşma dedim. Yenisin. Bilmiyorsun dedim. Öğren dedim. Ama sen ne yaptın? Sen var ya, sen dünyanın en iğrenç, en adi eş. En... Yakışmıyor. Be, birbirini tanımak ve sevmekle başlar. Yani en azından Barış'la öyle oldu. Güzel. Şimdi üçüncü soru. Sevgilinizle birbirinizi anlıyor musunuz? A. Evet. Dertleşiriz ve birbirimizin derdini derman oluruz. B. Hayır. Sevgilim kesinlikle beni anlamıyor. C. Bazen evet, bazen hayır. Ya inanmayacaksın ama Kerem anlıyor beni. Ya ne yanlış yapıyorsun diyor, ne akıl veriyor, ne git annenle konuş diyor. Sadece anlıyor ya. Yani. Evet. C şıkkı. Bazen evet, bazen hayır. Peki. Ve dördüncü soru. İlişkinizi tüm süreçte tanımlayan üç kelime. A. Aşk, mutluluk ve heyecan. B. Saygı, iyilik ve devamlılık. C. inişli çıkışlı, tekinsiz ama heyecanlı. B. iyilik devamlılık. Evet, B. Tamam. Ve son soru. Başka bir erkek aklınızın ucundan daha iyi olsa geçti mi? A yakışıklı çocukmuş diye düşünmüşümdür. Ama ciddi bir şey değil. B. Hayır, böyle bir şey mümkün olamaz. C. Bu düşüncelere kapılmamak için öyle bir şey yokmuş gibi davranıyorum. Kerime, sana neden böyle davrandığını bilmiyor musun? Bilmiyorum, tamam mı? Bilmek de istemiyorum, ne yaparsa yapsın. Ben bundan sonra onun ne karşısına çıkarım ne de onunla konuşurum. Tekrar okumamı ister misin? Hayır, hayır. B. Öyle bir şey yok, olamaz. Tamamdır. O zaman şimdi sonuca bakıyoruz. Beyler çoğunluk. Gerçekten aşık mısınız acaba? İlişkiniz huzurlu bir ilişkiye benziyor. Paylaştıklarınız sizin için çok değerli ama... ...aşk ateşiyle yanmadığınız kesin. Peki ama şimdi ne yapacaksınız? Tamam mı, devam mı? İşte bunun cevabı da size kalmış. sapan bir test kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz